Anne demek sonsuz sevgi demek.
Benim için mutluluk demek.
Onu çok sevdiğimi ve hep de seveceğimi.
Her şeyin koleksiyonu yapılır ama senin koleksiyonun yapılmaz. Seni çok seviyorum.
Anne demek benim için fedakarlık demek.
Benim için hayat ışığı.
Benim için anne demek dünya demek.
Benim için anne demek sonsuz huzur demek.
Canım annem, seni çok seviyorum.
Anne demek benim için her şey demektir.
Ben çiçeğim, annem güneş. Annem giderse ben solarım.
Benim için çok özel birisi. Dünyada en sevdiğim kişi.
Bana hayat veren canım annem, seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin.
Anne demek sevgi, saygı, mutluluk demek. Canım annem, iyi ki senin oğlun olmuşum.
Annem benim nefesimdir. Annemi çok seviyorum.
Annem, iyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın.
Annem benim her şeyim.
Dünyadaki en güzel annesi, seni çok seviyorum.
Anne hayatımda iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Anne demek hayat demek.
Canım annem, seni çok seviyorum.